Şimdi kaşlarımı boyamadan çıktım ya. Ay Hatice ruh gibisin diye yorumlar birikecek. Neyse. Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Sabah namazından sonra uyuyamadım. Ne yana dönsem o tarafım uyuşuyor. Dedim ki boş ver uykuyu. Uykum açıldı zaten bir kere. Anneme gidiyorum kahvaltıya. Ee, onların uyanmasını bekledim. Başörtümü bile Allah veli öyle bir değişik yapmışım ki sürekli elimi buradan alamıyorum. Bundan rahatsızlık duyduğunuzu biliyorum. Ama annemlerdeyken düzeltirim. Oh. Sabah namazından beri annemlerin uyanmasını bekliyorum. Saat dokuz. Dedim ki Sümeyye bunları uyandırmıştır. Yani evde en azından birisi uyanıktır. Gider Sümeyye'ye bakarım. Annemi aradım. Annem uyanıkmış. Gel kahvaltı hazırlayalım dedi. Huh. Gidelim bakalım. Fatma'nın bugün boğaz havası almak istediği için böyle bir video başlatayım dedim. Oh. Merdivenlerden çıkacağım. Asansörden değil ve annem dördüncü katta oturuyor. Ayakkabısını aldı, ayağını gösteriyor. Onu çıkar bunu giydir diyor bana. E, bebek arabasıyla... Yo, bebek arabası nasıl merdivenden çıkaracağım? Kucağıma alayım. Ha, ayakkabısını giydirelim, yürütelim ya. Niye bu kadar? <laughs> Ya teyzem sen çok akıllısın. Sümeyye. Gidelim mi? <laughs> Ben gidelim teyzem. Gidelim mi? <laughs> Kızlar Sümeyye'yi kucakladığım gibi gittik simit aldık geldik. Tabii orada çekemedim. Annesine simit aldı geldi. Geldi bir de üstünde değiştirdi pijamalarını, uyku tulumlarını çıkardı. Yalnız bu çok güzel bir takım. Fatma bu neyin markası?
Ebebekten almıştım. Hiç hatırlamıyorum markasını ya.
Hmm, Tufi diye bir şey yazıyor ama çok hoş duruyor ya bu paçaları. Süslü kız ya. Değil mi Sümeyye? Pisi pisi neredeydi? Biz pisi pisiye baktık değil mi Sümeyye kapıda?
Dur bakayım. Önünü de kapatalım.
Şimdi ayakkabısını bulup getirecek. Bakayım. Bakayım Sümeyye. Biz Fatma ile Sümeyye'yi alışveriş merkezine götüreceğiz. Çünkü evde asla durmuyor. Yani böyle e, çok kötülük yaptı bugün. Hiç kimseye huzur <laughs> vermedi. Şimdi Civi'yle geldik. Fatma onun eksiklerini alacak. E, Torium'da da alışveriş merkezinde de böyle bebek oyun alanlarında onu oynatacağız. Fatma doğum izni için şey uçuş raporu alacak. Hastaneye gidecek. Ben de Sümeyye ile eve dönelim. Yakında zaten böyle gideceğimiz yer. Kızlar çıldırmamak elde değil.
Şuna bakın, uyudu. <laughs> Buraya getirdik. Melüm melüm baktı, uyudu.
Gezelim bari, ne yapalım? Gel Acar'a bakalım. Acar genelde uygun oluyor aynen.
Uygun oluyor. Luna Park'a gelip uyumayan da ne bileyim yani. Bak kızlar nasıl gidiyor. <laughs> Ben Madame Coco'ya geldim. Şöyle e, bazaltı için ya da gardırobun üstü için böyle toparlayıcı koli ve bavul görüntüsünü sevmediğim için hurç bakıyorum. Şöyle ürünler varmış mesela. Bu, bu boy sanırım. iki yüz seksen T L. Yani e, şey Ikea'dakileri almak daha mantıklı. O böyle daha uzun bazanın altına da girer. Bir de şunları çok beğendim ya. Bu paspası.
Banyo paspası değil mi?
Ama yedi yüz liraymış.
Evet, çok pahalı şunlar.
Evet. Onlar da çok şey ya. Küçük. Benim banyom için bu kadar büyük gerekir. Kendime bir banyo paspası almam lazım. Gerçi bunlar da hep yüzde elli indirim oluyor ama rengini sevdim. Mavi rengini seviyorum. Ben mavi, Fatma şey yeşile takık. Ee, bunlarda ekstra bir indirim var mı? Etiket fiyatı mı?
Hepsi yarısı hanımefendi.
Yarısıymış. üç yüz altmış. Yani hesaplayamadım. Ben biliyorsunuz ayakkabı arıyordum.
Bizden daha iyi biliyorsun fiyat performanslarını.
Hı.
Çok şey yapmıyorum.
Ee, şey iki tane giydim. Bunların ikisi de benim tarzıma yakışır. Ama elle. Ki benim çıkardığım şu ayakkabılarım da, evdeki ayakkabılarım da hepsi elle. Ellerin kalıbına çok güveniyorum. Biraz pahalı ama şu ayakkabıyı üç senedir giyiyorum yani. Yani öyle bir elle. O yüzden biraz tuzlu ama hak ediyor bence. Sümeyye uyandı. Günaydın. Günaydın. Şşt. Parka getirmiştik seni ama. A V M'ye gelip Elsiva Home, English Home ve Madame Coco gezmeden dönmek ayıp oluyor hani. Böyle eksik hissediyorsunuz, tamam mı?
Ben de masa örtüleri.
Aa, fırfırlı. Ben de şu dikkatimi çekti.
Bak sana şuradan bir dinozor vereyim de oyna.
seksen T L. Bu masa örtüsü ne kadarmış fırfırlı bakın. Ya bunlar da yemek dökülünce, lekesi kalınca ben sinir oluyorum bunlara.
Ya ben sana ne diyecektim biliyor musun?
Söyle.
Madame Coco'nun ya da Elsiva'nın şey, e, English Home'un internet sitesinde o organizerler daha uygundu. Yeni, yeni model çıkar.
Öyle mi? Acaba ama kadın da dedi ya yüzde elli indirim var. Acaba in...
Hayır hayır, o yeni modelde. Eski modelleri var onların. Deseni yeni yani.
Hmm. Şu, şu tarzlar benim masama yakıştığı için hoşuma gidiyor sürekli. Bunlara bakıyorum ama.
Ben masa örtülerini çok seviyorum.
Düzenleyici yok değil mi?
Ha, peçetelere bak abla.
Şu havlu çok güzelmiş.
Hmm.
Bir de havlular biraz yüksekte yıkanıyor, kırışıyor. Bu da güzel olmuyor yani.
Tamam. Sen,
Ay bu bardaklar çok hoşuma gitti.
sen de bardak takımısın.
Ben de evet. <laughs> Kızlar ben de bardak.
Bardak görmüyor.
Hep bardak bakıyorum ben ya. Seviyorum. Aslında biz bir şey başım baş yanına şöyle bir şey alsak çok iyi olur da can alsın ya. Paramı harcamayayım. <laughs> Onu kilitleyeyim bu tarz şeyler.
Sen benim masama güzel olabilir.
Benim mas- mutfağıma da yakışıyor. Ha senin e, perdenden dolayı sana da artık yakışır. Az önce onu söyledim. Benim mutfağıma da güzel yakışıyor o tarz şeyler.
yüz yirmi T L'ye düşmüş.
Bak bir de şu vardı. Açmadım ama.
Hmm.
O ne kadar bilmiyorum.
Derdi yok.
Ama bu süslü hani.
Tamam. Yastık <laughs>
<laughs> Aa, güzelmiş ama kız o da. Fatma tecrübeli olduğu için ben evde olan müslin örtülerimi, penye ve e, böyle kalınları saydım. Abla dedi bir tane daha müslin al, çok kullanışlı oluyor. Malına baktık ve indirime girmiş, bayağı uygun. Bir tane alıyorum. Kızlar şunu, şu pijamanın tatlılığına bakın. Çıldıracağım. <laughs> Çok güzel değil mi? Kız çocuğu annesi sorunsalı. Şu an A V M'de şey mağazanın içerisinde saç yapıyoruz. Kızlar Elsivadan dedeme pijama takımı aldım. Evde gösteririm, ona hediye aldım. İstiyordu çünkü o tarz bir şey bulamıyordu. Şimdi Sümeyye bende, annesi de işte uçuş için e, uçuş raporu almaya gitti. Şimdi pazardalarmış, annemler de evde değillermiş. Ben de Sümeyye'yi kendime sokup çıkarmak istemedim. Çocuk biraz daha geçsin, yorulsun, uyusun dedik. O yüzden pazara ben de gidiyorum. Sümeyye. Sümeyye bakın Fatma ona şu bebeği aldı. Çok sevdi de bebeği. Ah. Bak ona kendi emziğini ağzına vermeye çalışıyor bir de ya. Çok akıllı. Ah. Atma. Şu anda da atma huyu başladı. Atma. Teyzelik görevi tamamlandı. Şunun hepsini bitirdi maşallah subhanallah. Hala annemleri bekliyoruz inşallah gelecekler. Atma atma. Hayır atma. Hani hemen geliyordunuz?
Ha İplikçiye gitmiştik kızım.
İplikçi'de miydiniz?
Tabii oradan öyle koştura koştura.
Anneanne biz sizde kalalım ya. Bir sürü şey almışsınız.
Ya kalalım. Hadi bizimle beraber duralım.
<laughs>
Biz varken bizdesiniz. Biz yokken herkes evine gider.
Annem diyor ki bu Hatice diyor, bu arabada minibüslerde bu kızdan gitti geldiyse hamile hamile diyor, o bebeğine çok güzel bakar. Tamamen güven.
Bir şey diyeceğim. Niye gidip gelemeyeyim canım? Bak yemeğini de yedirdim bak. Şunun hepsini yedi. Bir paket kraker yedi. Aa, bunlar beni bebek bakamaz sanıyor.
Hayır.
<laughs> He.
Ya hamilesine canı az olur. E, dayanamaz.
Yok canım.
Üzülür gidiyor.
Bir kere telefon bile açmadım yeğenime.
Aa,
Hep oynattım onu.
vallahi.
Telefona alışmasın dedim.
Varmış da uyumuş.
Ben sana hatırlarım bunu da. Beğendim. Eğer
Beğenebildiysen açık rengi yok ama yine de bakalım dersen ben seni değiştirmeye götürürüm.
şey
İki dakika arabayla. Ama hiç açık rengi yok.
Yani sen o...
ha, olsun kızım. Bu neye kötü bir şey değil ki bu.
Bence güzel rengi.
Bence çok güzel. Ben beğendim.
Ya şimdi açık renk anneanne, açık renkleri gençlere
Açık değil.
Hayır
yapmışlar.
Olsa bu bundan olur.
hayır bu, bu bunu diyeyim.
Ha bunun renginden.
Ben bunu diyeyim.
Hı hı.
Bunu, bunu rengi.
Bunun renginden bu olsa.
Ha.
Evet. Ama yoktu öyle ya.
Mesela ha yok.
Çok aradık.
Anladım kızım.
Hı hı.
Bu şimdicek
Bunun da penyesi ince, dedem ince istiyor güzel diye.
Güzel.
ha ince kızım. Çok şey.
Aa, şey gelmiş, Can gelmiş.
Hı hı. Aleykümselam.
Canım, can,
Evet, evet,
<laughs> Cano cano.
can, canım, canım.
Dur şeyleri alacağım da.
evet, evet.
Ay.
Kızım çok sağ ol. Allah'ım razı olsun.
Güle güle eskitte de.
Sen de elinden zanından fayda gör.
Amin inşallah. Kızlar, Ali Şef'in tarifiyle sebzeli palamut yaptılar. Şöyle fırında. Biz Fatma ile şeye gideceğiz ama anne. Zeytinburnu'nun haberin var mı senin? Bu akşam yemekten sonra. Fadime durmuyor. Az bak Sümeyye'nin. Uy. Düştü. Kızlar Sümeyye'nin kıyafetine bakın. Bandajı da vardı ama Sümeyye'nin başına dar geldi. <laughs> Kafasına geldi. Arkadaşlar ben eve geldim. Açıkçası çok balık yiyesim yoktu. Can'la yemek yemek istedim. Dün simgelerden kalan yemeklerimiz var. Salatamız falan. Misafirin bereketi var evde. Bir de tavuk var yani tavuk bir sonraki güne kalırsa bozulur. Can da dedi ki eve geleyim üstümü falan değiştireyim. Can büyük balık sevmiyor. Sadece küçük balık seviyor. O yüzden palamut sevmeyeceği için e, kalmadık. Şimdi kargo gelmiş. Bir de bakın altmış dört T L'ye şunu almıştım. Zaten orada çektim. Bir de şöyle göstereyim istedim size. Şöyle müslin bir örtü. Deseni hoşuma gitti. Ee, bilmiyorum bebek hevesinden midir? Önceden erkek bebekleri böyle çok süslü püslü güzel gelmezdi ürünleri bana. Şimdi öyle geliyor. Belki benim çocuğum olacak diye bilmiyorum. Bir de e, kargo geldi. Bu kargoda da işte doğum çantasının içine hazırlayacağım ürünleri almıştım. Bunlar bavul içi düzenleyici, çekmece içi düzenleyici olarak da güzel e, kullanılan alternatif bir ürün. Şöyle.
Bunun içerisine işte kıyafetleri falan, eşyaları koyacağız. Böyle içinde bir sürü parçaları var. Sizlerle de paylaşmak istedim. Can şimdi geliyordur. Zaten sesi duyuyorsunuz. Fritöz falan çalışıyor. E, malzemeleri koyacağım. Bu arada haberiniz olsun, doğum çantasına Fatma'yı da hazırlayacağız. Muhtemelen yarın ya da ertesi gün falan hazırlarız. Ee, öyle yani o videoda geliyor. Ay hiç az kaldı. otuz dördüncü hafta şu an. otuz beş artı beşteyim. Ee, şey otuz üç artı beşteyim. Muhtemelen siz bunu izlediğinizde otuz dört artılarda falan olabilir. <laughs> Ay çok aydınlık değiliz ama hemen kısa bir özet geçeyim. Yemeğimizi yedik. Can da yanımda, Fatma da arkada. Zeruş Port A V M'ye alışverişe gidiyoruz arkadaşlar. Bu da çok merak ettiğiniz üzere <laughs> İstanbul trafiğimiz. Biz Fatma ile geldik. Şimdi bizim hiç vazgeçemediğimiz bir mağaza var.
Ay.
Direkt oraya gireceğiz.
Dışı bile çok tatlı.
Evet. Oradan başlayalım. Sonra diğerlerine bakarız artık.
Kapalı mı be? Mevsimlik.
Yani sen beğeniyorsun o tarz renkleri. <laughs> Ben o tarz renkleri de beğenmiyorum ama.
Bu bana çok güzel. Hatta bak şurada çok güzel bir şey benziyor.
Şey kap olarak beğendim de renk olarak beğenmedim. Bu güzel bir şey, evet. Ben bunu da beğendim.
Yelek gibi.
Hmm.
Burada çok güzel etekler varmış.
Şu kumaş mantığı güzel. Üstündeki de öyle ya. Biz internette gelirken baktık, saat on kapanış saati yazıyordu. O yaz saatiymiş. Kış saatine henüz geçiş yapmamışlar. Ve dokuzda kapanıyormuş. Yani şu an mağazalar kapalı. İçeride temizlik yapanların falan böyle vitrinden bir şeye bakmaya çalışıyoruz. Üzüldüm yani böyle olmasına. Alışverişimizi tamamladık. Şöyle tatlı yiyelim, kahve içelim istedik. Aslında kahvelerden pek memnun kalmasak da tatlı gerçekten on numaraydı. Saat de epey bir geç oldu. A V M kapandı ama böyle güzel bir akşam geçiriyoruz. Kafenin içerisi de çok güzeldi. Sizlere de çekmek istedim. Böyle nostaljik tablolar falan koymuşlar. Tam böyle poz vermelik köşeler vardı kafenin içerisinde. Ve telif gelir diye müziği kıstım ama çok güzel. Böyle e, Türk sanat müziği çalan güzel bir kafeydi arkadaşlar. Kızlar, ben videonun başında dedim ki bu e, sen aç izle de biraz kısık olsun sadece. E, Boğaz'a gitmek istiyor Fatma dedim. Biz neden gitmedik? Ali çalışıyordu. Fatma da Ali'siz gitmek istemedi. E, öylelikle iptal oldu. Son dakika şey dedi. Abla hani yarın Fatma Umre arkadaşlarıyla buluşacak. E, Zeruş'a gidelim mi diye. Onun da günü kalmadı. Yarın cuma. Cumartesi günü babamın yanına gideceğiz. Pazar günü evde annemle durayım dedi. Pazartesi günü de zaten yolculuğu var. E, o yüzden akşamdan çıktık.
A V M internette işte dediğim gibi on yazıyordu. dokuzda kapalıydı. Birkaç tane açık mağaza bulduk. Ve şöyle Neva Prime'dan güzel elbise aldım. Doktorum bana dedi ki çok su içersen vücudun kuru kalmazsa kolay kolay çatlamazsın. Ee, evde annemlerin yaptığı kantron yağıyla e, kendimi yağlıyorum. Bir de ben çok su içiyorum. otuz dördüncü haftadayım. Çok şükür hala çatlamadım. Ee, şöyle bir elbise. Kaç beden? otuz altı otuz sekiz. Bu bana olur. Şimdi giyip Can'ın yanına gideceğim. Şöyle bir elbise. İçlik gerekiyor kesinlikle ama Allah'tan upuzun içliğim var. Bir de şöyle alt üst takım. Bunu giydim şu an oldu ama birazcık sıktı. Bunu doğumdan sonra çok daha rahat giyeceğim. Şöyle e, kolunda cep detayı olan kapşonlu spor çok güzel etekli bir takım aldım. Böyle kendimi elimden geldiğince e, şeye pantolona karşı böyle korumaya, yani pantolon değil sadece, e, dikkat çekici <laughs> esneme geldi. Renklere karşı böyle kendimi korumaya çalışıyorum. Hani tesettür bir tık daha e, belli olmamak, hani yani nasıl söyleyeyim? Çok dikkat çekecek renklerden uzak durmaya çalışıyorum. Fatma pembe çok güzel kendine gömlek aldı. Onu size yarın gösteririm. Ben de çok beğendim yeşilini falan ama daha soft renkler tercihim oluyor. Daha iddialı, iddiadan kaçınıyorum diyelim. Neyse şunları giyeyim. Ben bunları yarınki videoda sizlere üzerimde gösteririm. Şimdi e, giyinip Can'a göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.